Süleyman ne oluyor?
Sana veda edeyim dedim kardeşlik.
Veda? Nedir mesele?
Vasfe çıktı Osman Bek. Süleyman'a yol göründü Allah'ın inayetiyle.
Nereye?
Bilirsin, söyleyemem.
Bilirim, bilirim.
Halep, Musul, Tiflis, Haydarabad ya da İskeçe. Hepsi aynı değil mi?
Ne zaman?
Bu gece. Anamla Esma'yla konuştum. Osman, onlara göz kulak olasın. Şu dakikadan sonra ihtiyar anam da, yeğenim de sana emanettir o.
Bunu söylemene bile gerek yok biliyorsun.
Bilirim de söyleyince insanın gönlü soğuyor be Osman.
Sen onları merak etme kardeşim. Yalnız orada kendine mukayyet ol. Sakın bir delilik yapma. Ona göre ha.
Eğer bana bir şey olarsa,
Kötülere bir şey olmaz.
anamla Esma'ya ya işte sen ne biliyorsan öyle yap. Ben sadece sana şunu diyebilirim ki Osman geldin, Osman git. Kardeşlik, Osman kimin olmana yeter.
Senden haber alabilecek miyiz?
<sighs> Nasip. Gelin ata binmiş Osman Bek. Sonra ya nasip demiş. Bilirsin. Allah'tan niyaz ederem ki namerdin çaldığı kılıç seni kesmesin Osman. Kötünün döktüğü kurşun üstüne saçılmasın. Ben senden kaç gömlek fazla eskitmişem bilirsin.
Ay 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 ay. Yine aynı muhabbet. Benden ne kadar büyük olduğunu anlatacaksın. Devam et.
Vallahi şu yaşıma gelmişem bir şey öğrenmişim. Ya bizim öz evimizi ateşe vermek isteyen fitne çoktur Osman. Çok namussuz vardır ki bu milletin başına bir çorap da ben öreyim der. Sen de ben onu severem ki şu koca dünyada yek başına kalsan dahi o namussuzun karşısından çekilmezsin. Kendi öz derdini arkana atar. Milletin derdiyle dertlenir. Milletin ateşiyle yanarsın. Seni büyük yapan budur Osman. Seni aziz yapan budur. O yiğitlere söyle. De ki kimse gık demese de Hazreti Allah her şeyi aynel yakin bilmektedir de.
Hain gizlese de, münafık çarpıtsa da, bir insaf kalabalık umuruna getirmese de, yarın Allah'ın huzurunda şer'a şer'a ayaklarıyla bastığınız her kaya, çiğnediğiniz her toprak, döktüğünüz her bir damla kan sizin için şehadet edecek de. Onlara de ki siz Mehmetçiksiniz de. Adı güzel, kendi güzel, Mehmet'in adı haşa yeryüzünden silinmedikçe sizin de adınız yeryüzünden silinmeyecek de.
Hakkını helal et kardeşlik.
Helal olsun Kerküklü. Helal olsun koca adam. Helal olsun kardeşim. Kerküklü. Gece vakti bu yoldan mı gideceksin?
Kendi memleketimizde ayak bastı mı vereceğiz ya? Her taşına basarık, kimseden de destur almayık evelallah.